Bugün size Kore'de kimpap'ı gösteriyoruz. Bu kimpap'ımız çamçı kimpap. Yani ton balıklı kimbap. Burada da eşim gördüğünüz gibi. 이거 뭐 이름 뭐지?
납작당면.
납작당면muş bu. Ramyon, ramyon.
라면 대 당면. 당면.
터키에서 이거 ramyon 이름 뭐지? Noodle, noodle. Noodle. Türkiye'de noodle. Ağzımdan da şey fırladı. Türkiye'de noodle. Burada ramyon. Kimpap'ın açılışı şu. Şuradan şeyi var. Pim gibi. Açıyorsunuz, açıyorsunuz, açıyorsunuz. Şuraya geliyor, geliyor. Mevzu bu. Bak.
있지 않아?
Sonra şunu şuradan çektiğin zaman bu böyle geliyor. Bunu normal açarsan bu üstündeki yosun içinde kalıyor. Yani yosun yemeyenler o şekilde yiyor. Ama ben her türlü domuz haricinde her türlü yiyorum. Açıyoruz. Gördüğünüz gibi şu şekilde üçgen. Yosunla yosun. Merak eden arkadaşlar vardı. Yiyilişini de göstereyim mi? Gayet lezzetli. Üst kattan da gördüğünüz gibi marketin reklamını yapıyoruz. Ücretsiz sponsorluk. Abi çok güzel. 3 tane yedim. Ha, yapacak bir şey yok. Ne yapacağım? Efsane. Master. Hadi buradan bastır. Ha, ton balığı tam gözüküyor şimdi. Sonra bunu yerken dikkat edin. Domuz olanlar da var. Çoğunda domuz var zaten. Ama genel bizim Türkler buraya geldiği zaman yiyor zaten. Domuz momuz umurunda olmuyor. Her koyun kendi bacağını kırar. <laughs> Evet, ben bunu gömeyim. Video uzun olmasın, Allah'a emanet olun.